Bir ay kemençeye döndü olay. Riv riv. Riv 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 riv. Gezsene gez.
Dertlerim var sırali, bozmayırım morali, bozmayırım ah.
He.
Abi bu oyunda özgün giyineceksin. Bak kimse de yok bendekiler.
Bende de kimse de yok.
Kozmik karınca. Evet, hemen bir analiz yapalım. İnen var mı? Vardır ama.
Anasını satayım, hedefi tutturamadım. Pompalı, pompalı challenge. Aa, pompalı challenge yapıyorum.
Ama yan tarafa çok adam indi. Dikkat edin ona göre.
Pompalı challenge yapıyorum. Geleni pompalı ile indireceğim. Hadi bakayım, var mısınız pompalı challenge'a?
Adamlar burada, benim burada adamlar. Adamlar benim burada.
Senin orası ne? Sen niye oradasın peki? Camda camda gösterme kendinizi. Enes biri ateş ediyor buradan.
Abi iki kişi var burada, bana yardım edin. Polis. Al işte. Bana bakıyorlar.
Geldim, bekle geldim.
Birini bayılttım. Birini bayılttım.
Cama bakıyorum ben. Cama bakıyorum.
Camda ikinci katta.
Biliyorum da işte. Uzak burası biraz, az yaklaşıyorum. Ben bakıyorum kardeşim. Sen rahat ol, gösterme.
Aşağı çıktılar.
Aa! Bak kıl.
Lan gösterme kendini.
Lan oğlum. Düştüm düştüm.
Lan ben düşürdüm adamı. Biri, biri bana daha sıkıyor.
Şuradalar adamlar. Beni kaldırsın, biri bana yaklaşsın, biri bana yaklaşsın.
Bünyamin yaklaş.
Şu an on iki mer on iki on iki mermim var.
Ben adamı görüyorum.
Abi biri...
Ben adamı görüyorum, sen yaklaş. Ben koruyorum sizi. Enes yardıma gel Enes. Heh, yanımdayım.
Arkasında.
Abi orada adam şurada, şurada adam şurada bak, şu duvarın arkasında bak.
Duvarın
Nerede lan?
Yanda abi, yanda, karşında adam.
arkasında burada.
Ah.
Oğlum konum atıyorum ya. Şuraya vurun ya şu adamı ya.
Ya oğlum kaç tane adam sıkıyor.
Vay sizin ben oynayacağınız oyunu ya.
Pompalı
Bakıyor
Seni gördüm
challenge.
ya, üçüncü bakış açıyla bakıyor sana. Sesini duydu bile.
Pompalı challenge. Pompalı challenge.
yukarıda. Solda
Sola bak lan. Vursana oğlum. Lan sola da.
Pompalı challenge.
senin o
Nereye gittiniz? Ay!
Lan öldür bari, öldür öldür öldür.
Arkada birini öldürdüm.
Yapma lan.
çocuk orada YouTube için video çekiyor.
Ulan.
Diyor ki herkesi temizleyeceğim arkadaşlar. Ee, YouTube'a <laughs> Ömer oradan bağırıyor. Bazı var mı? Bas.
Aldım mı?
Lan vallahi var adamlar orada.
Aa, hakikaten varmış lan.
Oğlum ağır silah mı geçti?
Ananı avradını.
Burada adamlar. Önümde adamlar.
Avradını. Avradını.
Ben düştüm yalnız. Beni kaldırmanız lazım he.
Geliyor ya.
Oh yes.
Vurdum.
Alayının ebesinin içinden geçtim.
Oh yes, iki roket attım.
Aha arkadaşlar onlara koşuyor. Amcanız onu bırakır mı onun yanına? Amcanız onu onun yanına bırakmaz.
Arkadan sıkan var.
Gelen mi var? Kim sıkıyor?
Ah siktir be.
Lan nerede öldün lan?
Adamların ikisini de aldım.
Aldın mı?
Aldım aldım. Gelin beni kaldırın.
Hala sıkan var ha yolun karşısında.
Bakar. Aynen aynen orada adam var.
Kim o?
Ya kit lazım bana ya. Sen neye bakıyorsun burada? Silah yok işte. Niye bu durumu kabullenmiyorsun yani burada?
<laughs> Orada şey veri madenciliği yapıyor orada. Coin arıyor, kazıyor oraları. Bitcoin arıyor.
Sargı bezinin başına dikilmiş sargı bezini izliyor ama içeride.
Sektir lan göt.
<laughs> Hayır, orada Bitcoin bulmaya çalışıyor işte.
Ha adamlar şurada şurada.
Aha bayılttım ibneyi.
Nereden kime ateş ediyorsunuz ben anlamıyorum ki.
Çok iyi. Dürbün olan yok değil mi?
Aha ibneleri öldürdüm.
Kaçmasın o kaçmasın. Helal.
Nereye kaçacak ki? Ay
Orada adam var hala
Sıkan var,
ay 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 ay
bak ben
sıkan var.
ay ay. Kaç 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 kaç.
Toki'den büyük ihtimalle.
Aa adamlar taş şurada şurada adamlar.
göstermiyor. Kaç kaç buraya göstermiyor.
Öldür onu. Bir tane de yukarıda var. Yukarıda var. Bak geliyor. Ya bu silah uzaktan çok kötü. Lan lan yakında da var. Şurada adam.
O ölmüş lan. Biri vuruyor onlara ha. Biri vuruyor orada.
O sol tarafta Türkiye'de adamlar var.
Sıkıyorlar. Aha yapıştırdım bir tane.
Toki'de adamlar çatı çatı adam vuruyor.
Azeri kardeşime yapıştırdım. Kusura bakma Azeri kardeşim.
Şey lazım.
Evet, A- Azeri kardeşimi Rabbine kavuşturdum.
Roket mermisi lazım.
Kamyonun orada.
Okulun çatısında mı?
Yok, kamyonun orada. Ulan vura nasıl vuramadım ben onu ya? Kafasına kafasına sıkmış ol. Uf! Ulan var ya, herifin resmen kafasına basket attım ya.
Okul talan etmişler okulu ya. Tokilere gidiyoruz mu?
Abi ben burada adamlarla çatışırken okulu mu gözlüyordunuz?
Kas.
Allah'a helal olsun.
Hayır okuldaydım ben.
Helal olsun. Ben burada adamlarla cebelleşiyorum.
Aha araç geliyor lan. Ana.
Nereden araç geliyor?
Bak bak oraya bakın.
Ulan duvara çarptı ya.
Aha adamlar burada.
Adamlar indi. Adamlar indi. Ya atla gelsin biri benimle alalım onu ya. Gelsin biri benimle. Bünyamin atla atla. Atla buradan olmaz o iş. Zaten adamlar korkak.
Bekle bekle. Bekle beraber basalım.
Adamlar zaten korkak.
Sür.
Bak şimdi amcanız nasıl alıyor. Roket yemezsek aldık bu oyunu.
Sağda adamlar bak iç, iç tarafta. Tam durdu.
Onu kim attı lan?
Nerede lan bunlar?
Arka taraftalar yüksek ihtimal ya.
Oğlum roket geliyor lan bize.
Şu mavi hangara operasyon yapacak var mı benimle beraber?
Ben geldim.
E, evin içinde olabilirler. Evin içinde olabilirler.
Ben geldim.
Hadi basalım beraber.
Aha adamlar yukarıda yukarıda.
Bomba atıyorum hangara.
Yukarıda adamlar.
Aha geliyorlar.
Nerede?
Bir tanesi gitti.
Yukarıda nerede lan?
Şuradalar. Acayip kasıyor şu an.
Ya okulda ya Toki'de adam var. En üst Toki'ye gitsene bak abi. Şuraya git şuraya. Onun görüşü en güzeli. Şu. Hay senin.
Ah be, direkt ikinci kata.
Aha.
Aha füze geldi.
Ulan ananı avradını.
Arkadan sıktılar. Arkadan sıkıyorlar. Kaç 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 kaç.
Lan hemen çıkmam lazım. Arabanın yanındayım lan. Lan arabaya takıldım. Ah. Ah.
Bunlar.
Ulan arabayla
Yakından geldi abi. Füze hemen patladı.
arabayla az daha ikinci.
Okuldan atıyor.
Okuldan. Okuldan.
Yok oğlum adam burada bir yerde herhalde ya.
İndirdim so.
Binada mı? Nerede?
Yan Toki'de mi acaba sonra?
He he.
Ya ne?
O zaman Toki'de sıkıntı.
Nerede oğlum tam yeri bize söyle de biz de sıkalım anasını satayım.
Öldü öldü
Şura herhalde.
Binada.
öldü amına koyayım.
Bir kişi miydi?
Oğlum o da yok yok düş düşmedi hemen.
Bu kasma var kasma.
Öldü de.
Şu dağ tarafına dikkat edin ha.
Dağda değil ya, bu Tokilerdeler. Birisi kanka sol taraftaki mükemmel zırhlı ha. Onu almamız gerekiyor. Bir kişi daha var. Yüksek ihtimal şu evde ha. Bak şuradan sıktı. Ya da şuradan.
Aa, arkadan sıkan var he. Bu yönden.
La helikopter geliyor.
Gelsin.
Helikoptere füze atın.
Benim binada da adam var ha. Haberiniz olsun.
Ömer abi ses alıyor mu adamı?
Burada, burada, burada. Elinde roket atar var.
Tamam dur dur sakin ol.
Gidecek.
Ölme. Bakıyorum ben oraya bir. Kaçıncı kat?
En üst katta.
Kasıyor gene, kasıyor.
Kaçıncı kat?
En üst katta.
Tamam.
Allah.
Burayı göstermiyor kendini.
Allah'tan vuramadı enayi. Ben şimdi onunla oynayacağım. Nerede olduğunu gördüm ben onu.
Hep beraber lan soldan yiyoruz.
Tamam, düşürdüm enayi.
Abi soldan yiyoruz soldan.
Yukarıdan vuruyor ya, yukarıdan.
Binadakini düşürdüm, binadakini.
Herif yakından sıkıyor da nereden sıkıyor bilmiyorum.
Neredesiniz? Katta mısınız?
Aha buldum adamı.
Göster.
Ağacın orada, ağacın orada.
Hangi ağacın orada? Bir
Nerede ağaç?
Dur çık az önce.
konum at.
Hangi ağaç?
Roket geliyor.
Aha rokete geliyor.
Lan bana sıkıyor. Oo bana roket attı. Ananın ki adamlar şurada.
Alanda alan.
İki kişi. İki kişi adamlar.
Uf, iki kişi alanda. Kaldır kaldır.
Gel gel gel. Buraya gel.
Alandalar ya. Keskin nişancımız olsa vururuz da. Öbür adam da sıkıntılı ya.
Tokilerden
Beni kaldırın, birini beni kaldırsın. Alo. Vay arkadaş.
alandayız şu an. Alan geldi.
Ben öldüm.
Abi bu alandan çıkamayız zaten o adamlara doğru. Çok zor. Enes bekle.
Neyi bekleyeyim kanka?
Bekleme kanka.
Nasıl bekleyeyim daha ya?
Ben, ben de düştüm.
Vur vur önünde adam Ömer abi vur sağda.
Dur bir dakika, o beni görmedi. Bilmiyorlar burada olduğumu da.
Bizi atsın oraya ölür ha.
İnşallah. İnşallah kafayı yemeyiz. Üç kişiler ya.
Baba ikisi de önünde lan. İki kişi.
Üç kişi.
Önünde lan önünde. Ya senin oynayacağın oyunu.
Lan bana mı geldi o?
Solda da gidiyor bak adam.
Abi roket bana geldi.
Haydi. Aha. Sağdaki kulübe var ya sarı turuncu onun orada da.
Ananı satayım.
Hayda.
Ananı satayım.
Ömer abi.
Ömer abiyi dört tarafından bombalıyorlar abi.
Görüyordun adam.
Lan yukarıdakilere ne oldu?
Adam turuncu.
Kanka onlar bana sıkıyor.
Turuncunun oraya füze at Ömer abi. Füze at.
Yok füzem, roketim yok.
Turuncunun oraya. Hayda. Bandajla olmaz bu iş. Lan gösterme lan.
Ananı satayım, çıkamadım. Çıkamadım, herif bakıyor.
Wing.
Oraya abi sen hiç gösterme. Çıkmaya kalkma, ölürsün direkt.
Abi iki kişi bakıyor. Allah'ım yardım et.
Hayda.
Geldi.
Aa! Oraya gidemeyiz.
O değil de kaleye atlamamız yok mu? Heyecanlanmıyoruz ya. Kale yok mu kale? Al bak. Ür.
Senin ben mikrofonuna sokayım.
Kale şurası mıydı lan?
Mikrofon. Konuşma lan sen.
<laughs> Ömer abi de bugün herkesin bir şeyine sarıyor ha. Benim de kulaklığa sarıyor. <laughs> Sen konuşma, sen oturma, ayağa kalk.
<laughs> İki tane de şepeşellek çek amına koyayım. Tamam.
Geber aman.
Ya bir bana bırak. Bir bana bırak. Bir bana bırak. Silah yok elimde ya. Al. Nereden sıktı?
Bir tane daha sıkan var.
Ya bir dur bir dur.
Kasıyor şu anda. Buldunuz mu?
Bu meydanda helikopter oluyordu her zaman.
Burada güdümlü var. İsteyen var mı?
Oo böyle şeye gitmemiz yok mu? Bünyamin araba bulup gelirsin sen kanka. Biz kaleyi almaya gidiyoruz. Aa helikopter var. Şuna roket salla.
Ha, helikopter var.
Roketi salla şuna.
Gerek yok, gerek yok. Var ya, mahvettim helikopteri, mahvettim helikopteri.
Sapla ona sapla. Sapla.
Mermi bitti lan. Dur dur, dur mermi değiştiriyorum. Dur. Şunu ya, kovala kovala kovala.
Alanı alalım.
Lan kovala.
Kovala. Bırakma beni. Salla salla.
Düz sür, düz sür. Adama hedef alamıyorum. Düz sür.
Yola gidelim.
Dur bekle, canımı değiştireyim. Heh, şu tepeye geç, saplayacağım ona. Ha, vur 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 vur. Hadi lan hadi. Oba. Patladı patladı.
Patladı da patladı başka birlikte.
Patladı. Dur arabayı. Seninle. Dur dur vuralım abi, dur dur, mermi yok.
Tamam.
Dur dur.
Patladı adam zaten tamam.
Aa, düşmüş işte mal. Hayda. Lan benim keleşin mermisini de yemiş bu araba.
Yer babuş ne yiyecek?
Ölmüşler işte. Burada beş elli altı var isteyen.
Araba geldi.
Araba geliyor, araba geliyor.
Abi çok uzaksınız ya.
Altı var galiba.
Helal be. Ölmeye hazır olun.
Ölmeye, ölmeye, ölmeye geldik.
Bence uzaktan vuralım diyeceğim ama. Adamlar orada bak, yukarıda yukarıda. Bak işte girme o kadar bari içeri ya.
Allah!
Senin yapacağın işe sokayım ya.
Hadi beyler çatışmaya devam.
Adam
Serice basıyoruz hadi.
Çatışmaya devam beyler.
biri gitti.
Üst katta var mı?
Üst katta üst katta.
Çok yüksek.
Ulan adam da öldü ya. Ulan adamla göz göze geldik anasını satayım. Ben onu sizden sandım ya. Abi bak görüyor musunuz? Kale bu şekilde alınır ya. Kale bu şekilde alınır. Gör.
Ya maldı ya adamlar maldı.
Dürbün bulmamız lazım. Dürbün. Dürbün arayın. Dürbün. Hep iki x ya. Şöyle bir altı, yedi, sekiz.
<laughs> Lan. <laughs>
Bizim ben var ya. Ya ne şerefsizsiniz oğlum ya.
Ulan.
Aa, Allah'ım çıldıracağım ya.
La bütün kırık dökük zırhla kaskı buraya attılar ya.
Ulan adam var ya.
Ya var ya.
on tane bomba attı oraya almak için. Enes senin yaptığın var ya insafsızlıktır ya.
Şu drop'a gidelim de Enes kardeşim üstüne başına bir şey alsın ama. Üzüldüm çocuğa.
Yalnız adamlar bizi kesiyor, görüyorlardır şu an.
Adam
Bak adam yukarıda pusuyor.
adamın atletini matletini yırttık attık amına.
Göster adam nerede? Aha o yukarıda yukarıda adam. Biraz şöyle çek şöyle.
Lan kalkmıyor yukarı bu.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Helikopter havaya kalkmıyor. Ananı satayım.
Al işte.
Lan lan.
Atlıyor.
Atlayalım.
Atlama atlama. Atlama gerek yok. Atlama.
Atladım ben.
Ya.
Sağ üstte.
Yanımdan geçti.
Oğlum biz sıkamıyoruz ki, karşılık veremiyoruz ya. Ya indir. Tamam Enes'i al, adamların üstüne sür ondan sonra. Aha tepede tepede adamlar. Tepede tepede. Dur dur, kayanın orada dur.
Bekleyin beraber basalım.
Herif orada bize bakıyor.
Nerede? Ha gördü.
Lan kim attı şeyi?
Ben attım ben. Roket geliyor be.
Yedi benden bir tane M yirmi dörtle. Çok iyi. Lan helal lan.
Belasına.
Siyah mı?
Nerede, var mı başka? Var mı başka?
Var var, iki kişi, iki kişiydi.
Nerede, diğeri yok.
O da orada, o da orada. Ben gidiyorum adama doğru, koru tepeden.
Yok yok dur, göremiyorum ben.
Ha vurdu beni.
Ananı avradını.
Anam.
Nerede lan?
Şu, şu tarafta. Smoke atsanıza bana.
Göremedim ben.
Bak ben şu an görünmüyorum.
Yok vallahi ben.
Bana bir smoke atın, kaldırın beni.
Smoke yok bende. Adamı bir göstersen.
Göremiyorum ben de şu an. Şu böyle şu taraftan at vurdu beni.
Lan nasıl gelelim oraya ya?
Ya e benim nasıl geleceksin? Görmüyor ki adam beni. Nasıl gelmeyeceksin ya?
E nasıl vurdu seni görmüyor da?
Ben geliyordum çünkü size doğru. Ya oyuncağınız oyuna sokayım ya. Ben de kaldırmayacağım bundan sonra amına koyayım.
Sağdan da sıkıyorlar. Bünyamin abinin taraftan da sıkıyorlar. Ömer abi sağa dikkat. Ağacın arkasında.
Tamam. Şu Enes'i alayım. Aa gördüm gördüm.
Ne yapacağım bu saatten?
Ya
Kaldırdılar oradan ya. Boş verin daha.
Aa indirdi lan. Adam indirdi burada. Yeni indirdi. Gelmişken indirelim şunları.
tamam bas bas hemen bas bas.
Vas aynen. Biraz önceki adamlar olabilir bunlar.
Buraya indi.
İkisi
Adam önüme düştü.
Arkadaşlarına dikkat. Arkadaşlarına dikkat.
vuruyor mu seni hala?
Öleceğim öleceğim yetişemezsin.
Gel gel. Ağacın arkasına saklan.
Büyük ihtimalle görüyor. Düşeceğim.
İzliyorum ben şu an o adamı.
Kanka burayı görüyor büyük ihtimalle Ömer abi.
Ah siktir, görüyormuş ya.
Ben sana dedim ya. Ben dedim sana ya. Siktir ya.
Ya. Bünyamin ağacın arkasındayım, beni görmüyor kanka.
Tin var değil mi?
Var var. Ulan herif direkt kafadan yapıştırdı ya.
Ben o yavşağa hemen şey atmam lazım.
Kafadan yapıştırdı. Aşağı doğru gitti herhalde, o alana doğru gitti.
Solda lan. Solda görmedin mi?
Hani?
Solda kayada Ömer abi solda.
Hangisi oldu ya?
Sağda solda şurada lan. Bak or Allah Allah. He? He? Sola aynen. Sol.
Dur ben ona bir SİHA atayım. Ya şey.
Aha gördüm.
Bak orada bakıyor sana.
Ya ben nasıl vuramıyorum? Alan daralıyor.
Oğlum bu hava saldırısı niye yapmıyor ya?
Alan geldi alan.
Öyle yapmayacak çünkü. Bomba atar yerinden yapacağım ya bomba. Hemen yere yat. Alana gir yere yat. Ya adam oturuyor.
Siktir ya.
Ya arkadaş ya bunu niye basmıyor ya?
Alan adam var ya.
Orospu çocuğu ya.
Bak gidiyor gidiyor adam sağdan.
Allah'ım sabır ver ya.